Yüksek yargıya müdahale davası olarak bilinen Ergenekon davasının beşinci duruşması yapıldı. Duruşmada İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Avukat Mehmet Cengiz ve Avukat Kudbettin Kaya savunmalarını tamamladı. İşçi Partisi lideri Doğu Perinçek'in avukatı olan Cengiz, davanın hedefini ve bu davada neden sanık olduğunu açıkladı.
Bu davanın hedefi bizler değiliz. Bu soruşturma biz sanıkları değil, yargıyı hedef almaktadır. Dosya ve sorgular değerlendirildiğinde hedefin yüksek yargıda muhalefet şerhleri ve istenmeyen kararlarıyla dikkat çeken yüksek yargı üyeleri olduğu anlaşılıyor.
Cengiz, dönemin Ergenekon Mahkemesi Başkanı Köksal Şengün, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Erkan Canak, onuncu Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Zafer Başkurt ve Anayasa Mahkemesi üyesi Fulya Kantarcıoğlu'nun hedef olduğunu vurguladı. Bürosunda arama yapılması için İstanbul'dan Ankara'ya polislerin gönderildiğini belirten Cengiz, Ankara Emniyeti'nin bu hukuksuz uygulamaya izin vermediğini belirtti. Cengiz, bu duruma engel olan Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Emniyet Müdürü'nün görevinden alındığını hatırlattı. Duruşma on dokuz Ekim'e ertelendi.